İyi olduğuna inandığınız birinin ya da bir şeyin gerçekten iyi olduğundan ne kadar eminsiniz? Ya da doğru olduğuna inandığınız bir şeyin gerçekten doğru olduğuna ne kadar eminsiniz? Ya kandırılıyorsanız? Hem de hayatımızdaki en büyük aldatıcı tarafından. Algımız. Şimdi bunun için sizinle kısacık bir oyun oynamak istiyorum. Size bu iki nesneden hangisinin uzun olduğunu sorsam cevabınız ne olurdu? Kırmızı, değil mi? Ya şimdi aynı soruyu tekrar etsem cevabınız sarı olarak değişti. Peki ya ben size bu iki nesnenin uzunluğunun aslında eşit olduğunu söylesem? Kandırıldınız. Algınız tarafından kandırıldınız. Aldığınız kimi kararlarda kandırıldığınız gibi.